İnme hastalarına müdahale zamana karşı bir yarıştır. İnme tedavisindeki amaç hızlı bir şekilde tedaviyi yürütmektir. Bu bağlamda saatler hatta dakikalar önem arz etmektedir. Bu duruma dikkat çekmek, hatta farkındalığı arttırmak için zaman beyindir şeklinde bir slogan kullanmaktayız. Amaç tıkalı olan beyin damarını hızlı bir şekilde aşmaktır ve beynin beslenmesini tekrar sağlamaktır. Bu bağlamda yapabileceğimiz tedavilerden birisi pıhtı eritici ilaçtır. Bunun için ilk 4,5 saatte bu tedavi uygulanır. Bu tedavinin uygulanma şekli koldan, toplar damarlardan pıhtı eritici ilaç verilir. İnme tedavisindeki diğer bir yöntemimiz de anjiyo ile damar tıkanıklığını aşmaktır. Anjiyo ile damar tıkanıklığını aşmak tüm dünyada son 6-7 yılda uygulanır hale gelmiştir. Anjiyo ile tedavi 6 ila 8 saate kadar yapılabilir. Burada da ne kadar erken müdahale edilirse başarı şansı o kadar yüksek olur. Anjiyo ile tedavide de özel teller ve kateterler aracılığıyla tıkalı olan beyin damarına ulaşılır ve pıhtı buradan çıkartılır. Burada da yine aynı şekilde zamana karşı bir yarış söz konusudur. Müdahale erken yapılırsa hayat kurtarıcı olabilir. Eğer erken yapılmazsa ölümcül olabilen bir hastalıktır. Bu hastaların inme merkezlerinde takip edilmesi gerekmektedir. İnme merkezleri sadece inme hastalarının tedavi edildiği, bu konuda uzmanlaşmış hekimlerin bulunduğu bir merkezlerdir. Unutmayın ki inmede çare erken müdahaledir. Sağlıcakla kalın.